Hocam Kepler 10b gezegeninden bir konuğumuzun sorusu var. Solucan deliğinden geçersek seferi sayılır mıyız diye soruyor.
Kapat ya. Yıl olmuş 3000 bilmem kaç, hala salak salak soru. Oğlum uçma şu evde Allah aşkına ya. Gel otur hadi, okunacak ezan.
Baba biz aydan top atışını izleyeceğiz.
İyi tamam hadi gidin üf. Hanım nerede kaldı Cevdet? Okundu okunacak ezan ya. Yetiştim enişte, yetiştim. Nasılsın, iyisin? Okundu hadi okundu. Erik yemekleri koy yavrum. Oo hanım kuzu tandır yapmış hadi. Oh. Çok yedim ya. Yenge eline sağlık, şahane olmuş. Enişte bir uzay boşluğuna çıkalım mı? Ben bir zehirleneyim, evi kokutmayalım hem.